Arkadaşlar hepinize selamlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Gameloop'u 120 FPS akıcı bir hale getirmeyi göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken videonun açıklama kısmında verdiğim gerekli sürücüler adlı linke tıklayıp şu dosyayı indirmeniz. Bu dosyayı indirdikten sonra masa üstünüze atıyorsunuz. Dosyaya çift tıklayarak içindeki dosyayı masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu attıktan sonra açıyoruz. Şimdi birinci dosyamızı açtıktan sonra bunu masa üstüne atalım. Attıktan sonra attığımız dosyayı açalım. Ve buradan Exe'yi çalıştırıp Windows Defender'ı devre dışı bırakalım. Windows Defender gerçekten çok zararlı. Arka planda siz oyun oynarken çok bellek yiyor ve oyununuzun kasmasına sebep oluyor. Ben zaten kapattığım için bende yoktur. Bunu yapmanız size kalmış. Bunu isterseniz yapmayın. Bunu yaptıktan sonra masa üstünden silebilirsiniz. İkinci dosyayı alıyoruz. Bunu da masa üstüne atıyoruz. Attıktan sonra bu dosyaya giriyoruz. Şimdi sırasıyla hepsini yapacağız. Dikkatli izleyin ve hepsini yapın. Şimdi burada Gameloop'un önceliğini yükseğe ayarlıyoruz. Siz oyun oynarken işlem önceliği veriyoruz. Tıklıyoruz, evet diyoruz, tamam diyoruz. Eğer eski haline döndürmek isterseniz şunu açabilirsiniz. Şu anlık açmamıza gerek yok. İkinciye geliyoruz. Bunların hepsini onaylıyoruz. Bunlar gerekli şeyler. Bilgisayardaki gereksiz şeyleri devre dışı bırakıyor. Üçüncü de şunu yönetici olarak çalıştırmanız lazım. Enter'a basıyorsunuz. Tamamdır. Bilgisayardaki temp dosyalarını siliyor. Eski dosyaları. Dördüncü de aynı şekilde yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şunu da aynı şekil. Evet. Bu da bu kadar. Beşinciye gelelim. Şimdi bu çok önemli. Tıklayıp yönetici olarak Enter yapıp sonra ikinciye tıklıyorsunuz ve buraya gelip nihai performans seçiyorsunuz. Seçtikten sonra kapatıp geri çıkabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Microsoft Edge'yi kullanıyorsanız devre dışı bırakmayın. Bu da Nvidia'nın ekran kaydı programı. Bunu da isterseniz devre dışı bırakın kullanmıyorsanız. Xbox'ı da bırakalım. Ben kullanmıyorum. Bu da Windows'un reklamlarını engelliyor. Bunu kesinlikle açmanızı öneririm. Şimdi RAM'e geldik. Burada hepsini yapmıyoruz tabii ki. Görev yöneticisini açıp performans deyip belleğe bakıyoruz. Eğer RAM'iniz 16 GB ise 16'yı seçin. 32 ise 32, işte 8 ise 8'i seçeceksiniz. Benimki 16 GB. Ben basıyorum. Evet, bu kadar. Ardından şöyle iki tane program var. Şu RAM programını kuruyorsunuz arkadaşlar. Şunu da direkt masa üstüne atabilirsiniz. Kurmanız gerek yok. Şimdi bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Hemen şöyle getiriyorum dosyaları. Şimdi bu oyun ortasında çok kasma olduğu zaman açıyorsunuz. Açılmasını bekleyelim.
Evet, şuradan nihai performans seçip zaten seçili olacaktır. Şurayı %100'e çekip Unpark al diyeceksiniz. Kasma olduğu zaman bunu yapacaksınız ve kapatacaksınız. İkinci program ise RAM'i temizliyor arkadaşlar. Bunu da oyun kastığı zaman uygulayabilirsiniz. Bunlar kalsın bir köşede. Şimdi bir tane daha programımız var. Game Booster. Bunu direkt kurabilirsiniz. Bunu ben kurdum zaten. Bunu da oyun böyle çok kastığında optimize et diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam deyip kapatabilirsiniz. Bunların üçünü oyun kastığında kullanacaksınız. Evet, dosyalar bu kadardı. Şimdi geldik kayıt defteri ayarlarına. Hemen şuraya kayıt defteri yazıyoruz. Şimdi burası biraz karışık olabilir. Hemen size, ben de bu şekilde gözüküyor daha önce açtığım için. Şimdi Hikey Current User'ı açıyoruz. Software'e geliyoruz. Software'da ise T'ye basarak Tencent'e geliyoruz. Orada da Mobile Game PC seçiyoruz. Seçtikten sonra bu sayfaya geliyorsunuz. Şu VM Pone'ye tıklıyorsunuz. Samsung büyük harflerle yazıp tamam diyorsunuz. Device modele gelip SM-X910 yazıp yine tamam diyorsunuz. Ve yukarıda com'la başlayan 3 tane Tencent dosyası var. Ortadakini tıklayıp 0 yapıp 16'lık yapıp tamam diyorsunuz. Şu diğerlerini de bu şekilde yapabilirsiniz. Üçünü göstereyim sizlere. Bu şekilde yapıp kapatacaksınız. Diğerleri 2 oluyor zaten. Burası bu kadar. Bakıyorum bir eksik kalmış mı? Yok. Şu anda eksik yok. Burayı yaptıktan sonra kapatıyorsunuz. Şimdi geldik oyun modu ayarlarına. Windows arama yerine oyun modu aç yazıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz ve grafiklere tıklıyorsunuz. Buradan masaüstü uygulamasını seçip göz at diyorsunuz ve bu bilgisayara girip C diski diyorsunuz, Program Files, T'ye basarsanız TX Game Asistan açılacak. Tıklıyorsunuz, UI diyorsunuz. Burada da şöyle Gameloop logolu 4 tane dosya var. Bunların hepsini teker teker seçip ekle deyip buraya geliyor zaten. Seçenekler deyip yüksek performans deyip kaydedeceksiniz. Hepsini yapacaksınız bunların ve bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekecek zaten. Şimdi geldik son adıma. Gameloop'umuzu açıyoruz. Şimdi ayarlar diyoruz. Motor ayarları. Evet, DirectX Plus kullanmanızı öneririm. Ekran kartınıza bağlı bir şey bu. Ekran kartınız işlemcinizden iyiyse DirectX Plus kullanacaksınız. Değilse OpenGL. Şunların hepsini açıyorsunuz. ADB'yi kapatın. Kenar yumuşatmayı kullanmayın. Çok kastırıyor. Bellek ayarları 8 GB. Bunun maksimum ayarlamanız her zaman faydalıdır. Çözünürlük ayarı size kalmış. Monitörünüzün çözünürlüğüne bağlı. Ben böyle kullanıyorum. Model ayarlarına geliyoruz. Ellemiyoruz burayı. Az önce ayarladık zaten kayıt defterinden. Oyun ayarlarını şurayı ekran kartı kalitenize göre kendiniz ayarlayın. Alt tarafı HD kalacak. FPS kesinlikle varsayılan kalacak. 90 alırsanız 120 FPS çalışmaz.
Kaydet diyoruz. Gameloop'u başlatıyoruz. Şimdi Gameloop başlarken sizlere videonun açıklama kısmında 120 FPS linklerini vereceğim. 3 tane olacak. 120 FPS akıcı, 120 FPS HD ve HDR olacak. Hangisini oynamak istiyorsanız onun linkini kopyalayın. PUBG Mobile açıldığında üstten geri tuşuna basacağız. Yanlış bastım ben. Şuradan geri tuşuna basıyoruz ve F9'a basacağız. Tarayıcı diyeceğiz. Ben daha önce açmışım zaten. Bunları kapatayım bir. Aklınız karışmasın. Evet. Açıldıktan sonra buraya S dosya yöneticisi APK yazıyorsunuz. Ve APK Pure'den de indirebilirsiniz. Şuradan da fark etmez. Buradan herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Şuraya geliyoruz. İndir APK diyoruz. Reklamı kapatıyoruz. İnme başlayacaktır. İnmesi buraya tıklayına tıklayıp inmesini bekliyoruz. Eğer bu siteden inmezse diğer siteye geliyoruz. Ücretsiz indirme diyoruz. Reklamı kapatıyoruz. Tekrar diyoruz. İndirme işlemi başlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Bu indikten sonra tıklayıp kuracaksınız. Bende zaten var. Şimdi açıklama kısmında verdiğim diğer linklere demiştim ya, 120 FPS hangisini yapmak istiyorsanız. Ben HDR olanı istiyorum. Bu yüzden HDR olan linkini kopyaladım. Buraya tıklıyoruz. CTRL V yapıyoruz. Ve Enter'a tıklıyoruz. Açılan sayfada indiriyoruz. 3 saniye bekletiyor bize. Aktive dosyası inecek. Evet, tıklayıp bunu da indiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indi. Şimdi tekrar geri tuşuna basıyoruz. Üst üste basın. Evet, S dosya file yöneticisini kurduktan sonra giriyoruz. Dahili depolama diyoruz. Download diyoruz. Ve aktive dosyasını basılı tutuyoruz. Kes diyoruz. Sonra çarpıya basıyoruz. Dahili depolama diyoruz yine. Android Data Tencent AI Files U4 Game Shadow Extra, yine Shadow Extra, Save it diyoruz. Aşağı iniyoruz. Save Games var. Bu sizde burada falan da olabilir. Tıklıyoruz. Ve buraya yapıştır diyoruz. Ben zaten yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra değiştire tıklıyorsunuz ve tekrar geri gidiyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Oyun açılsın, hemen geliyorum ben. Evet, oyun açıldı. Şimdi şu üstten FPS sayacını açalım. Tıklıyoruz. Kare hızını göster diyoruz. Ve sol üstte gördüğünüz gibi 120, tam 120 olmaz, 115 civarı kalır. Ayarlara geliyoruz. Grafikler diyoruz. Gördüğünüz gibi benimki HDR ve aşırı. Burayı hiçbir şekilde ellemiyoruz. Ellerseniz 120 FPS silinir. Şimdi hemen sizlere örnek olsun diye bir eğitim sahasını açıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde.
Biraz bekletecek bize. Evet. Tam ekranı alayım şöyle. Gördüğünüz gibi FPS'im sol üstte yazıyor. 115, 120 civarı falan. Oyunda gayet akıcı. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Takıldığınız bir yer varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Takıldığınız bir yer olursa belirtin, yardımcı olacağım. Discord'dan yardımcı olurum gerekirse. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.